Arkadaşlar bu videomuzda da Euro Yatırım Holding hissesini inceliyor olacağız. Şu anda ekranınızda Euro Yatırım Holding'in haftalık grafiğini görüyorsunuz. Bu grafik 2018 Kasım ayından başlayan bir çıkış trendini bize gösteriyor. En alttaki çizgimiz ana çıkış trendimiz. Daha sonra bu ana çıkış trendinin içerisinde yine 2019 Mart'ında başlayan bir çıkış trendimiz var. Ara çıkış trendimiz. Bunu da yine buradaki çizgimizde görüyorsunuz. Bunların renklerini farklı yapalım. Daha kolay ayırt edilebilsin. Bunu da siyahla belirledik. Bir de arkadaşlar yine hissemizde, haftalık grafiğimizde zirveden başlayan bir düşüş trendi görüyoruz. Onun da rengini kırmızı yapalım. Evet. Şimdi böyle üç tane trendimiz var. İki tane çıkış trendi, biri ana, biri yan ara trend olmak üzere. Bir de düşüş trendimiz. Şimdi haftalık grafikten günlük grafiğe geçelim. Şimdi arkadaşlar burada tabii dikkatimizi çekecek unsur nedir? Bu yukarıdan başlayan ve kırmızıyla gösterdiğimiz düşüş trendinin hisse tarafından son dönemde geçilmiş olması. Bakın tekrar şunu şöyle düzeltelim. Hissemiz ikinci defa bu çizgiyi görüyor. Dipten başlıyor. Üçüncü çıkışta yine bu çizgiyi görüyor. Bunun hemen altında oyalanıyor. Ve son dönemdeki bir işlem artışıyla beraber bu trendi yukarı doğru kırıyor. Şimdi ilk etapta hissenin yapmak isteyeceği şey siyahla görülen ara çıkış trendinin üzerine kendisini atmaya çalışacak. Ancak tabii genelde düşüş trendleri bir trend kırıldıktan sonra bunun teyidi de yapılabilir. Yani şimdi bu hisse birkaç gündür çıkıyor ya, tekrar bir düşüşle birlikte bu düşüş trendi test edilip oradan güç bularak tekrar çıkışına devam edebilir. Bunu izleyelim. Bu önemli. Her buradaki düzeltme hareketi çıkışın bittiği anlamına bu sebeple gelmemeli arkadaşlar. Onun altını çizmek istiyorum. Şimdi tabii hissemizde başka ne gibi durumlar olabilir? Birincisi tabii şurada da yine şu alanda bakın. Genelde birkaç defa zirveyi görmüş. Neresidir burası? Yaklaşık 1.76 seviyesi. Birkaç defa hep bu seviyeleri görmüş ancak geri çekilmiş. Olası çıkışın devam etmesi durumunda bu seviyeyi yine karşımızda direnç olarak görebileceğiz. Ayrıca tabii bunları silelim. Hareketli ortalamalar ne durumdadır? Onlara bakalım yine. Bakalım Bollinger ortalaması.
Hareketli ortalama ve MACD bizim için ne ifade ediyor? Evet, MACD olumluya dönmüş durumda. Hareketli ortalama Bollinger'in üstünde. Fiyatımız da her ikisinin üstünde, bu olumlu. Olası geri çekilmelerde ortalama değerlerimiz bizim için aynı zamanda destek görevi görecektir. Yaklaşık 1.5 ve 1.47 seviyeleri şu anda. Tabii her işlem gününde bu seviyeler değişecek. Haftalıkta da bakalım arkadaşlar bu seviyelere. Orta vadeli yatırımcılar için en azından. Evet, haftalıkta da MACD'miz olumlu. Hareketli ortalamada bakın Bollinger'i kesmek üzere çakışmış durumdalar. 1.35-1.36 seviyesinde. Ne zaman yukarı doğru kesmiş olsa hissemiz için teknik anlamda önünün daha açık olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, günlük grafiğimize tekrar döndükten sonra Fibonacci düzeltme seviyelerine de açıkçası bakmak istiyorum. Olası çıkışın devam etmesi durumunda karşımıza gelecek olan direnç seviyelerini bize gösteriyor olacak. Ben bu grafiğimizde, hissemizde buradaki zirve seviyesini almak istiyorum. 2019'dan gelen. Bu da 2.49 seviyelerine denk geliyor. Buradan bunu aldığımız zaman, buradaki dibimize çektiğimizde kabaca aslında Fibonacci düzeltme seviyelerini görmüş oluyoruz. Bakın şu anda bu düşüşün yaklaşık %50'si seviyesinde bulunuyor. Bu 1.6 seviyesinin geçilmesi durumunda ki son günde geçmiş gibi gözüküyor. Bundan sonra hedefi 1.8'li seviyeler olabilir. Bunun da aşılması durumunda 2.1 seviyesine doğru hareketin devam edebilir. Olası başarısız olması durumunda az önce söylediğim gibi düşen trendin tekrar teyit edilmesi için geri çekilebilir. Bu da 1.40'lı seviyelere tekabül eder arkadaşlar. Evet, Euro Yatırım Holding ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.